Hardware Plus Online hoş geldiniz. Bugün yine bir kutu açılışı yapacağız. Biz normalde hani powerbank'lere kutu açılışı yapmıyoruz ama ASUS'un ZenPower adını verdiği bu powerbank şu anda Asus Türkiye'de bir internet mağazası açtığı için 99 lira yerine 59 lira satış fiyatıyla satılıyor ve hani belki almak istersiniz diye boyutunu falan en azından göstermek adına çekiyoruz. Bize pembe modeli gelmiş. Bununla beraber altın ve siyah gibi farklı renk seçenekleri de var. 10.500 miliamperlik oldukça yüksek kapasiteli bir powerbank. Bakalım boyutu falan nasıl çıkacak. Evet, şöyle jelatini çıkartayım. Evet, dışı metal, alüminyum kaplamalı. Şuraları plastik ama bayağı şık görünüyor. Bu tabii pembe olduğu için daha çok kadın kullanıcılara hitap edecektir ama altın ve siyah modeli de hani erkek kullanıcıların tercih edebileceği bir model. Şimdi 10.500 miliamperlik bir batarya olmasına rağmen aslında taşınabilirliği gördüğünüz gibi oldukça kolay olacaktır. Çünkü çok büyük değil. Hani böyle bir sigara paketi kutusunda, hani kutusu büyüklüğünde, şöyle yandan da göstereyim. Ve ağırlığı da fena değil, taşınmayacak gibi değil ama hani cepte biraz taşıması zor olabilir. Daha çok bir çanta vesaire gerekebilir. Şunu koyayım, başka kutudan neler çıkıyor ona bakayım. Evet, kutudan kullanım kılavuzu haricinde bu ürünü kullanabilmeniz için micro USB kablosu çıktı. Ürünün yakında detaylı olarak incelemesi Hardware Plus'ta olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.